Öncelikle yani bu olayı doğru tanımlamak lazım. Yani birkaç meczubun kendini bilmez hareketi olarak tanımlayıp işin içinden çıkmak doğru bir tanımlama, doğru bir tavır değil. Bu kişilerin bu eylemleri ortaya koymasına yol açan, bu cesareti bulmalarına sebebiyet veren, imkan tanıyan siyasi, sosyal koşulları ele almak gerekiyor. Yine aynı şekilde bu mahlukların bu akılsız eylemlerini ortaya koyarken ki İsveç, Danimarka gibi devletlerin onları koruyan, bu eylemleri yapmalarına fırsat tanıyan, gerek kanunlardan kaynaklı gerekse de siyasal tutumdan kaynaklı tutumu da ele aldığımızda bu mesele üzerinde durmamız gerekiyor. Burada hedeflenen şey nedir? Açıkçası bu eylemlerin ben Batı'nın kendi tarihsel sürecinde olan, dini olan, dini sembollerine yönelik savaşının bir gereği olarak daha önce ehli kitapla, işte İncil'le vesaireyle olan savaşının aynı iğrenç tutumu şu anda İslam'a karşı ve İslam'ın sembollerine karşı yapmaktalar. Kitab-ı Kerim'e, Kitabullah'a karşı ne yapsak azdır sorumluluk kabiliğinde. Ortaya konulan tavırlar, eylemlere baktığımızda daha fazlasını yapılması gerekiyor. Fakat esas öncelikle burada yapılması gereken şey devletlerin, yönetimlerin, siyasal erklerin yapabilirlikleridir. Netice-i kelamda bütün eleştirilerimize rağmen, bütün şeylerimize rağmen bu devletler, Orta Doğu'daki devletler, şeyler Müslüman halkların idaresini ellerinde bulundurmaktalar ve bu Müslümanların taleplerini dillendiren siyasetler ortaya koymaları lazım. Bu da dolayısıyla bu Kur'an eylemine, Kur'an'a yönelik bu küstahça, alçakça saldırılarda bulunan devletlere, bunları koruyan, bu kişileri koruyan devletlere yönelik daha ciddi, kararlı adımlar atmalarını gerektirmekte. Yani İsveç'e, Danimarka'ya, Hollanda'ya vesaireye ve bu tarz benzer eylemlere izin verme potansiyeli taşıyan ülkelere karşı daha net ve kararlı bir tavır içerisinde olmaları gerekiyor. Bu doğru bir tutumdur. Bu ve benzeri tutumların gerçekleşmesi lazım. Kararlı bir tutum olması lazım. Bizim değerlerimize, bizim kutsallarımıza saldıramazsınız. Hakaret edemezsiniz. Bakınız, bunun düşünce özgürlüğü kategorisinde değerlendirilecek herhangi bir şey yoktur bu. Mesela diyelim ki bu eylemleri başlatan Rasmus'un hareketin ismi Batı'nın İslamlaşmasına karşı Vatansever Avrupalılar Hareketi. Batı'nın İslamlaşması. İslamlaşmasına karşı çıkabilirsiniz. Fikirlerinizi tartışırsınız, eleştirirsiniz.
Beğenmediğinizi söylersiniz, düşüncelerinizi ortaya koyabilirsiniz. İslam hakkında, Kur'an-ı Kerim hakkında, İslam'ın sembolleri, değerleri hakkında. Bunu hiçbir... Fakat niçin yakıyorsunuz? Bu faşist tarihinin, Batı'nın faşist tarihinin bir gereği olarak, özellikle dini olana yönelik faşist tarihinin bir tezahürü olarak ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bizim de buna karşı net duruş ortaya koymamız lazım. Irak'ın ortaya koyduğu tutumu bütün İslam ülkeleri ortaya koymalıdır. Madem öyle, madem siz bu alçakların eylemini savunuyorsunuz, arkasında duruyorsunuz, bunları koruyorsunuz, güvenlik görevlerinizle, kanunlarınızla, medyanızla, yargınızla koruyorsunuz. O zaman biz de sizinle ilişkiyi bu şekilde gözden geçiririz. Denilmesi gerekiyor. Bu iktidar, bu Müslüman halkın temsilcisidir. Müslüman halkın talepleriyle oy almıştır. Bu halk, Türkiye halkının büyük bir çoğunluğu, Türkiye toplumunun büyük bir çoğunluğu bu eyleme şiddetle karşıdır. Dolayısıyla iktidar da, iki iktidarın da mensupları bu inançtadır, bu düşüncededir. O zaman siz İsveç'te ilişkilerinizde bunu öncelikli madde olarak ortaya koyacaksınız. Dolayısıyla NATO meselesinde her ne kadar Rusya'nın saldırgan politikaları varsa da, Rusya'nın ahlaki olmayan politikaları varsa da burada İsveç'e öncelikli olarak bu maddeyi hatırlatması gerekiyor. Burada kanunlarını yeniden gözden geçir, yasalarını gözden geçir ve bu tarz İslam'a, ehli kitaba, onların sembollerine, Müslümanların ve ehli kitabın sembollerine yönelik saldırganlığı, hakaretleri, küfürleri, aşağılık eylemleri yasaklayan adımlar atmalı. Ondan sonra da Türkiye, tamam ben de sende iyi niyeti gördüm, olumlu yaklaşımı gördüm, şey yapıyorum. Ve Türkiye bunu sadece Müslüman dünya için değil, bakın altını ısrarla çiziyor. Bütün dünya insanlarına bunu onların hukuklarının müdafaa babında da göstermesi gerekiyor.